Abi Osimhen dediğimiz adam Lagos'ta yaşamış. Lagos'un da şöyle bir yerinde yaşıyor İbrahim abi. Çöplük. Yani benzetme yapmıyorum. Çöplük gerçekten. Günde işte 10 bin ton çöp getiriliyor. Konteyner gemiler bırakıyorlar. Özellikle elektronik atıklar bırakılıyor. Ve bu ortamda 12 yaşında annesini kaybediyor. Baba tek başına 7 kardeşler. Geçinmek zorundalar. Gece 4'e saati kuruyorlar. Kalkıyorlar 7 kardeş. Birisi bizim ülkeye uygun tabir edeyim, Tem'in bir tarafına geçiyor gazeteler dağıtmak için. Bu geçiyor trafiğin sıkışık olduğu yerde su satıyor. Sadece su da satılmaz. Herkes öyle bilir. Suyu satıyor. Dönüyor komşunun çimi biçilecek bahçede ben biçerim diyor. Falanca diyor küçük şuradan işte salça alsana. Gidiyor o işleri hallediyor. Cebine para gelsin diyor. Oradan da vakit bulursa erkek kardeşler beraber top oynayacaklar. Ama ayakta ayakkabı bile yok Osimhen'in. Ne yapıyor? Kız kardeşi o söylediğimiz çöplüğe dalıyor. Çöplükten yırtık, eski püskü ayakkabı bulmaya çalışıyor. Yırtık olması problem değil bu arada. Ayakkabı olsun yeter. Çünkü kız kardeşi Victor oynasın diye dikiyor onları. Sonra çıkıyorlar top oynamaya. Top diyoruz ama top yok tabii. Biz kola kutusuna basardık. Onlar da plastik su şişesine basıyorlar ve top oynuyorlar. Şimdi bu hayattan gelmiş bir adam kazanma düsturu nedir bilir. Pes etmez ve devam eder. Osimhen'in varlığı hem sahadaki varlığı hem Galatasaray'a katkısını ben hayat hikayesi üzerinden de okuyorum. Çünkü abi İngilizler araştırma yapmışlar. Bir oyuncun niye çok sarı kart görüyor, niye çok kırmızı kart görüyor diye yetiştiği yerin bunda çok ciddi etkisi olduğunu gözlemliyorlar. Aynı sebebe dayandırıyorum. Öyle bir hayattan geliyor ki Lagos'ta bu çileleri çekmiş bir Osimhen Galatasaray'da da kendi kariyerinde de yaptıklarını ben bu hikayeden bağımsız görmüyorum açıkçası.